Merhaba, bugünkü konumuz kapıcının işten çıkartılması ihtiyacı doğarsa bunun için toplantı yapmak gerekir mi konusunu konuşacağız. Yanımızda Apsiyon Akademi eğitmenlerinden Avukat Armağan Dergün var. Armağan Hocam, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Kapıcıyı işten çıkartmak istiyoruz. Bunun için bir toplantı yapmamız gerekir mi?
Hocam toplantı derken şimdi acaba hangi toplantı? Onu bir kere kararlaştırmak lazım.
Açmak lazım.
Şimdi eğer tabii ki bir yönetim kurulu toplantısı yapılabilir ama bir olağan ya da olağanüstü toplantıdan bahsediyorsanız buna gerek yok baktığınızda. Çünkü yönetici bir işveren vekili. Şimdi işveren burada kat malikleri ise yönetici de ya da yönetim kurulu da işveren vekili oluyor. Dolayısıyla KMK'dan aldığı yetkiyle kendi yönetim kurulları arasında toplantı yaparak tabii ki herhangi bir personeli ya da kapıcıyı işten çıkartabilir hocam. Ama olağanüstü ya da olağan toplantı yapmasına gerek yok.
O zaman iş sözleşmesine işte aykırı davranıldığında ya da işten çıkartılmak istediğinde bunun için gidip kat maliklerine sormasına gerek olmadığını anlıyoruz. Doğru mudur?
Ya çok önemli bir sebep yoksa, yine istisnalar tabii ki her zaman kaideyi bozmaz ama çok önemli bir sebep yoksa bunun için bütün kat maliklerini toplayıp işte o kapıcıyı işten çıkartalım mı çıkartmayalım mı diye toplantı düzenlemesine gerek yok.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet, daha fazla bilgi için videonun altında bulunan linke tıklayabilirsiniz ve yine merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.